Yarın gel motor olarak işe başla yazmayın sakın. Bugün en gerçekçi araba kaza yarışlarına tepki vereceğiz ve sizlerden bir ricam var. Lütfen videonun başından sonuna kadar bir tane araba seçin kendinize. Ben zaten size söyleyeceğim yarışı hangimiz kazanacak. Aslında bir nevi sizlerle beraber oyun oynuyor gibi olacağız tepki verirken. Onun için seçiminizi iyi yapın. Ben içiyorum, sen beğeniyorsun. Başlıyoruz. Arabalarımız geliyor, ben en öndeki kırmızıyım. En öndeki kırmızıyı seçtim. Herkes arabasını seçsin. Arkamdaki mavili kim oldu acaba? Arkamdaki mavili bir dokunduruyor bana. Umarım yarışı kazanırım. En önde olduğum için seçtim. Ama hiç belli olmaz. Bak arkada turuncuyu seçen varsa gitti. Araba gitti. Fena kaza yaptı ha. Cars var ya animasyon. Şimşek McQueen'in olduğu. Ona dönmüş zaten şu an arka taraf. Bayağı gitti arkası. Biz önde iyiyiz şu anda. Öndekileri seçenler şu an avantajlar. Ya kaza böyle yaşanmış. Turuncu olan kimse bu arabaya bir vurmuş. Kendi gitmiş başta, sonra bu araba takla atmaya başlamış. Zaten hiçbir şey görünmemiş. Baksana her yer böyle arabaların gazlardan bembeyaz olmuş. Buradaki yeşil araç, evet, maalesef o düşen iki arabaya da birden vurmuş. Dengeyi zaten kaybetmiş. Ama devam ediyor mu? Yok. Durdurdu artık sürücü arabayı. otuz bir numaraymış arabada. Evet, on yedi numara fena gitti burada gördüğünüz üzere. En öndekiler ne oldu? Kazanacak mı onu çok merak ediyorum şu anda. Evet, tüm farklı açılardan kazayı izliyoruz bir kaza uzmanı olarak. Arka tarafı direkt yok etti ya. Tüm düzeni bozdu arkadaki. Şuraya vurdu mu zaten arka taraf bir iptal oldu. otuz bir numara iyi arabaymış ha bu arada böyle. otuz biri böyle damgalıyor. Gösteriyor. O fosforlu renklerle yapmış. Evet, itfaiye ekipleri, damiler geldi. Bak damiler inceleme yapıyor şu an arabaya. kırk yedi numaraya da damiler bir inceleme yaptı. Öndekiler devam ediyor. Ha benim araba arkalarda kalmış. Şu Şimşek McQueen olan değil miydi ya benimki? Ben doksan beşim ha, ben Şimşek McQueen'im. Benim seçtiğim herhalde Şimşek McQueen değildi ama artık Şimşek McQueen'i seçiyorum. Çok güzel duruyor. Hayır! Seçtiğim araba ve güzelce bir Şimşek McQueen'di. O da gitti yani. Fena arabaydı. Yapma ya. doksan beş herkes seçmiştir var ya. <laughs> Elendi. Direkt elendi. Maalesef yarışa devam edemedi. Buradan da sürücünün bakışından gördük kazayı. Evet, Şimşek McQueen kaza yaptığında böyle görüyormuş demek ki. Baksana şu açıya. Fena bir kaza. O arkadaki dokuz numara kimin arabasıysa hanginiz seçti bilmiyorum. Çok fena geçirdiniz. Yarıştan elendi ya güzelim araba. Benim ilk başta seçtiğim arabanın önünde bir yazı yazıyordu. İnşallah o yarıştadır, onu tutacağım eğer yarıştaysa.
Sanırım yarışta iki numara mıydı benim seçtim? Olabilir. Numara olarak söyleyeceğim bundan sonra direkt olarak. Şimşek McQueen'in kazayı da on bin farklı açıdan gördük. Seyirciler hayal kırıklığına uğramıştır. Direkt polis ekipleri geldi. Damiler müdahale edecekti. Şu an yarış devam ediyor. Turunculu olan iyi ilerledi. Önünde de mavili var. Mavili ikinciydi zaten yarışın başında. Burada da yirmi dört numara araba var. Abi en öndeki araba fenaymış. Arkasında da bir araba var ama geçecek. Geçecek. Kaza kaza geliyor. Abi kaza yapma. Allah, nasıl uçtun sen öyle? Maviliye bir şey olmadı bu arada. Mavili çıktın mı yarışın dışına? Turuncunun arabası çok fena gitti. Baksana şuna. Maserati'ymiş zaten bu. Oh, önünden parça falan aktı. Tam göremediği için evet yarıştan çıkmak zorunda kalmış. Arabada ciddi bir hasar yok ama. Buradaki araba bir anda uçmaya başlıyor bak. Bir anda havalı uçağa dönüşüyor bir anda araba. İnanılmaz hız yaptığı için. Abi çok fena hasar almış bu arada araç. Gerçekten fena hasar almış ama içerideki sürücü yaşıyordur ya. Baksana bir anda havalı <laughs> nasıl havalandığını anlamadım hala. Bu nasıl bir fizik kuralıdır? En son kaza evet fe- fena. Çok fena. Oo, bam! on bin farklı açıdan tekrardan izledik. Maserati de arkayı vurmuş bak mesela bu açıda. E, Damiler teknik inceleme yapıyor arabaya. Sürücüyü kurtarmaya çalışıyorlar şu anda. Sürücü gitmemiştir herhalde. Evet. Burada da fena bir kaza olacak, izleyin. Çok fena bir kaza geliyor. En öndeki turunculu iyi gidiyor. Kazaya karışmaz gibi. Bak bu en arka tarafta bir üçlü var. Onlar çok fena bir zincirleme kaza yapabilir. Çiverat arabaların hepsi. Geliyor abi. Vuracaklar. Çok dip dibeler şu anda. Yani en ufak bir hatada araba uçar. Bak vuracak altmış yedi numara. Hepsi altmış yedi numara bunların. Nasıl oluyor ya? Mavili olan ilerliyor bak kenardan. Mavili olan zekice bir hamle yapıyor. Bunlar birbirleriyle uğraşırken kenardan geçecek mi? Oo, çok fena bir kaza. Mavili hala ilerliyor. Buradaki arabanın gideceği belliydi. Buradaki sürücü ayarsız sürüyordu ya. Ya bu arabanın sürücüsünü ben beğenmedim zaten. Belliydi bir şeyler olacağı. Öyle kaldı kenarda. Bir daha görüyoruz. Evet, önüne geçmeye çalışmış turunculu'nun. Turunculu düz gitmiş aslında. Hani direkt olarak bilerek bir temas yok. Gördün mü? Önüne bir geçmeye çalışırsa böyle. Oo, fena hasar. Çok fena hasar. Araçta durmuyor ki. Sürücünün yaşam olasılığı yüzde yirmi. Gerçekten riskli bir kaza. Zaten rüzgarlık uçmuş rüzgardan dolayı. Araç öyle bir ön tarafı vurmuş. Sonra taklalar atmaya başlamış aynen bu şekilde.
Sürücü kısmı yine biraz daha dayanıklı kalmış diğer yerlere göre. <laughs> Çok fena. Oradaki mavili yarışa devam ediyor herhalde. Son anda drift attı biri. Beyazlı. Beyazlı vurma, helal. Mavili kimse, sürücü refleksleri güzel. Evet, damiler yine el attılar arabaya. Buradaki araba da çünkü çok fena gitti. Yarış devam ediyor. En önde şu anda tam göremedim, Mustang olması lazım. Evet, sarı bir Mustang var. Kıl payıyla önde. on iki numara. Arkada zincirleme kaza başlattı birisi. Mavili ile sarılı şu an birinciliği oynayacaklar. Arka taraf çünkü dağıldı. on dört numara bak. Bu mesela Mustang'ti ama gitti maalesef. Bak birbirlerinin üstlerine falan çıktılar en sonda. Burada da çok fena kazalar gerçekleşti. Arabalar hurdaya döndü. Evet, arka tarafın dağılışını görüyoruz. Abi şunun içinde olsam var ya bir panik olursun kaza anında. Bak bak bak, buradaki araba da çok fena. Bir de arkada zincirleme kazaya karışmış. Aman yarabbi, burası bir kaza. Şurada zaten yuvarlanan kaç tane G kuvveti yemiştir. Bu on dördünki yine hafifti. Aa, bu takla atan bu değil. Aa, bu yine daha iyi. Aa, Grimace arabası yapmış birisi bak, yirmi üç numara. yirmi üç numara da çok fena uçuyor. Oo, üstüne bir daha oturursa oo fena. Grimace arabasındaki sürücü yaşar mı bilmiyorum. yüzde beş diyorum yaşam olasılığına. Üste çünkü çok fena geçirmiş bir yerde. O yok eder zaten arabayı. Baksana şuna. Evet, en son araç böyle kalmış burada gibi. Damiler hemen arabaya bir bakım yapıyorlar. Motor hala çalışıyor. E, buradakiler devam ediyorlar yarışa. En önde kırmızılı var. Arka tarafı zincirlemeye karışacak gibi. Önündeki biraz risksiz şu an için. Abi birinci olacak. Daha yarışma bitmedi herhalde. Devam ediyorlar. Bak orada fena bir kaza geliyor. İzleyin. İzleyin arkadan. Aa, uçuyor. Sarılı uçacak. Sarılı yirmi bir numara arabaları bir de ezdi. Kenara sıkıştı. Çok fena bir kaza gerçekleşti. Orada zincirleme kaza olur demiştik ya, belli zaten bazı şeyler. Çok dip dibeler. Evet, yirmi bir numara yarıştan elendi. Bak sürücüler bir de Allah bakış açılarından bakıyoruz. Of, arabanın üstüne çıktığı an çok fenadır ha. Aynadan falan da bakıyor. Bak buradaki araba da uçuyor en son. Sürücü zaten şu an kontrolü kaybetti. Normalde hava yastıkları açılması lazım. Bu arabalarda hava yastığı mı yok ya? Maliyetten mi kıstınız? Bu ne? İyi, sürücü yaşıyor yine kontrol vermeye çalıştığı için arabaya. yirmi bir numaranın yalnız bu arabayı ezmesi inanılmaz epik bir andı. Gerçekten Şimşek McQueen böyle takla atıyordu ya, ona döndü adeta. Kırmızılı kazanır. Evet, arka taraftaki rakipler elendi. Kırmızılının bir tane arkasında araba var düzgün ilerleyen. O biraz rakip olabilir kırmızılıya ama kırmızılılar iyi şu an.
Evet, oradaki zaten dört araba gitti. Damiler tekrardan bakım yapıyor. Buraya ambulans çağırın falan dediler. Şu an başka bir yarıştayız. Rally yarışı. Rally yarışı var ya, daha güzel olur. Böyle dağlardan falan uçuyorlar. Evet. Vuracak, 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 vuracak. Geliyor. Geliyor, daha vurma. Allah! Gitti araba, gitti. Gitti. Sürücü kısmı da gider. Şu kaput açıldı ya, biraz azalttı sürücü kısmının hasarını. Evet. Sürücü yaşar herhalde. Yani yüzde otuz diyorum yaşam olasılığını. Helikopter de çekmiş nasıl bir kaza yaşadığını. Araç burada kontrolü kaybediyor. Çok fazla uçtuğu için biraz aşağı doğru burada coğrafi olarak. Evet. Çok kötü kaza. Platform coğrafi olarak biraz aşağı olduğu için hızdan dolayı da uçtu araba. Yerle bağını keserse böyle olur. Kontrol gitti. Evet, farklı bir açıdan da izliyoruz. Bak. Arabanın hurda oluşu. Evet, sürttü geldi burada. Artık ambulans mı geliyor, ne geliyorsa yardım etsinler. Diğer arabaların kazası var. Dikkatli ol. Uçacaklar yukarıya. Hoppa. Ah! Abi kırmızılı otuz beş iyi gidiyor şu an. Kırmızılı otuz beş aldı orayı. Bu mavili kaldı. Bak zincirleme kaza olacak gibi. Sarılı arkasından gidiyor. Evet, en iyi kırmızılı oturmuş yere. Diğerleri fena bir zincirleme kazaya tabi olmuşlar tekrardan. Gördüğünüz üzere. Oh! Çok güzel. Drift mirt yaparak kaçtı oradan son anda. Ya mavili zaten artık kullanamazsın. Alt taraf falan rüzgarla uçmuş arabalar. Sarılı rally yarışında. Bak dikkat et, biraz eğimli uçacaksın, uçacaksın. Abi şurada yarışı bırakırsın, sürmezsin. Ne yapıyorsun? Abi çok kötü bir kaza. Çok kötü bir kaza. Evet. Kaç tane parça sürücü yaşamıyor olabilir ya. Sürücü dağların o taşlarının verdiği hasardan dolayı bir gitmiştir. Baksana şu sürücünün haline. Yandaki zaten gitmiş belli. Farklı bir açıdan bakıyoruz. Evet. Çok fena bir kaza. Gördüğünüz üzere. Evet, araba öyle kaldı. Hop. Abi tüm parçaları da aşağı yuvarlamış. Tekerlek uçmuş bak mesela aşağıya doğru. Bak tekerlek baga girdi. Abi taşlar çok fena etki yapar bu arabaya. Hani bildiğin duvar etkisi yaparlar. Abi dikkat edin. Dikkat edin. Aman dikkat. Hayır, sarılı önüne geçmeseydi iyi gidecekti bu araba da. Sarılı oradan uçtu, bunun önüne geçti. Kötü oldu. Bak şu kazaya ya. Birbirlerini engellediler. Evet, oradan bildiğin önüne geçti yani. Turuncul da biraz etkilenmiş. Minik bir çizik falan almıştır bu arabaya. Ya arka arkaya geçirmişler birbirlerini.
Müthiş bir kaza. Yarıştan da çıktılar. Abi rallide iki kişi gidiyor. Arkaya da kamera takmışlar. Çok fena bir kaza geliyor. Çok kayacak, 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 kayacak. Dikkat et. Dikkat. Hayır. Abi araba var diye. Baksana bak, taşlara vurduğunda çatlakları görüyor musun? Yaşarlar buradakiler. Ama o duran arabadan dolayı kaza oldu zaten. Ya buradaki araba yoldan çıkmış. Yolda durmak zorunda kalıyor. Soldan geçebilseydi aslında güzel ilerliyordu bu araba. Yapacak bir şey yok. üç numara. Evet. Kayalara geçirdiği an çok fenaydı bunun. Sonrasında zaten hemen yavaşladı. Uçurumdan düşmedi neyse ki. Uçurumdan bir de düşse var ya, çok fena bir senaryo yaşanır. Lan beyazlı bile devam ediyor tekrardan herhalde. Beyazlı hızını alamamış. O iyi gitti, iyi anladı. Bir kaza gelir ama şimdi. Bak bir kaza gelir. Geliyor. Geliyor. Kontrol gitti şu an. Uf. O sürücü yaşamıyor diyorum ben buna. Sürücü yaşamıyor diyorum ben buna. Sürücü kısmına fena bir darbe geldi. Kafa gitmiş olabilir adam. Bilmiyorum. Emniyet kemeri falan takıldıysa her türlü gitti zaten de. Hava yastığı da açılmıyor bu arabalarda. Evet, çok fena bir kaza. Baksana araba yamuk duruyor şu anda. Tamam. Bir Supra'mız var. Dikkat, dikkat, dikkat. Çok kayacak. Burası çok bayır aşağı uçacak araba. Araba rampa üstü uçabilir ya da kontrol kaybedip ağaçların üstüne uçacak. İki senaryodan biri olacak. Evet, kontrol kaybı ağaçların üzerlerinin ağaçlara ağaçlardan daha kötü bir senaryo. Sürücü yaşar ama yüzde on. Kayalara çarparak bir bayır aşağıya düştü. Bilmiyorum, dayanabilmiştir belki. Şu arabanın içinde olduğunuzu hayal edin. Abi çok fena bir yüzde on ya. yüzde on yüksek bir zaten ihtimal değil. Hani o çarpmanın etkisiyle belki gitmiştir buradaki sürücüler zaten. Baksana şunu sürücülerin. Eller meller bir baga girmiş. Abi burada en öndeki otuz beş gitti. Arkasına girdi çünkü. Evet gitti en öndeki otuz beş. Gitti, evet, çok belliydi. O o duruş. Abi sana vurmasalar sen manyak bir gidiyordun var ya. En öndeki kırmızı kazandı yarışı. Bu yeşilinin en büyük talihsizliği son anda biri önüne geçirdi. Bak izleyin. Bak kırmızılı zaten gitti. Yeşili göremedik. Burada sadece kırmızılıyı gösterdi. Evet, burada yine aşağıya düştü görüyoruz. Bak sarılı. Gördün mü? Sarılı arkadan bir tane geçirdiği için yeşili yarış dışı bıraktı. En öndeki ma mavili değil. Kırmızılı yarış kazanmış oldu böylelikle. Kötü oldu. Bu zaten ilk atlayan kırmızılının bir düşeceği de belliydi. Abi bu adam uçurumdan uçar ya. Çok kötü drift. Çok kötü drift. Çok kötü yanlıyor yanlarken.
Dikkat, dikkat, dikkat. Bak yanlayamıyor. Son anda toparla. Hayır, yerdeki yerdeki taşlar mahvetti arabayı. Alt taraf zaten bir gitmiştir. Sanayiden çıkmaz bu araba şimdi. Çok fena vurdu taşlar altına arabanın. Yamulmuş alt tarafı. Drift'i kötü atıyordu. Birazcık şüphelendim yani bunun baştan bak. Şurada bir yavaşlaması lazım, görüyor musun? İleride çok keskin bir dönüş var. Gördün mü? Zor alıyorsun zaten. Yolda zor duruyorsun. Oradaki taş parçaları olmasaydı toparlayabilirmiş ama yine de. Kötü bir drift attığından belliydi bunun kaza yapacağı. Kaza yapmadan giden bir araba görelim ya. Çok fena geçirmiş taşlar. Arabayı direkt durdurmuş zaten altına saplanıp. Tamam. Şimdi diğer arabaya geçiyoruz. Bu arabada uçacak ya orada. Uçacak, uçacak oradan uçacak. Eyvah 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 eyvah. Tamam. Uçacak ama uçacak. Uçuyor. Abi çok kötü. Zaten uçtuktan sonra direkt kaza olur. Çünkü toparlama ihtimali yok yani. Yok öyle bir şey. G T A değil bu. Hani toparlayamazsın o arabayı bir daha. Sürücü yaşar mı? yüzde on beş. Kafadan attım şu an ihtimali ama o ilk geçirdiği an çok kötü. yüzde on beş bile belki fazladır bu kaza için. Gerçekten kötü getirmiş yani. Kötü geçirmiş dedim bak, yanlış anlamayın. Evet. Fena bir kaza olmuş. Güzelim arabaların hepsini pert ettiler bu bölümde. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. En gerçekçi araba yarış kazalarını izledik. Çok hoşunuza gittiyse bunun devamını da çekeceğiz. Buradaki kartlardan da diğer videolara gitmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.